Oynuyorum kardeşim, kardeşim sen anlamıyor musun?
Ağlama
Anlamıyor musun? Aha round başlamış, haberim yok, haberim yok.
Aha
Haberim yok, oyun başlamış, haberim yok amına koyayım.
Aynen kanka.
Ya boş konuşma da gel yerel sunucuya.
Freestyle'ımı sıfırladım, ağlama orospu çocuk. Adam akıllı oyna amına koyayım.
Yerel sunucuya gel diyorum sana, anlamıyor musun?
Tamam bu maçı oyna kardeşim. Diğer maç senin şey yayını yaparız, gel.
Ya senin ananı sikim, oyun donuyor, oyun donuyor.
Dur bekle.
Aptal orospu evladı ya.
<laughs> Ağlama ananı sikerim. Eğimime çık, eğimime. Eğimime çık orospu çocuğu.
Ya senin eğimini sikeyim, amına koyayım, eğime bak. Oyunum donuyor diyorum, donuyor. Orospu evladı, buna rağmen ölüyorsun lan, buna rağmen ölüyorsun.
Aynen kanka. Canım bir, canım bir, ağlama.
Buna rağmen ölüyorsun.
yedi dört ananı sikiyorum, sen niye ağlıyorsun ki kanka ben onu anlamadım.
Aynen kanka, aynen kanka. Oyun donuyor diyor.
Yalnız dur bir saniye, ben şu şeyi bir çözmem lazım.
Oğlum ne yapıyorsun? Tamam. Gel kanka. Madem böyle gel.
Boş konuşma kanka.
Madem böyle gel.
Ya ananı sikeyim, D'ye basıyorum, A'ya gidiyor.
Karı gibi oradan çıkmayacaksın değil mi? Anca oradan pikliyorsun kanka. Başka yaptığın bir sik yok he.
Ya.
Adam akıllı eğime çık oğlum.
<laughs> Oğlum.
Oradan niye pikliyorsun amına koyayım?
Sana diyorum ki yerel sunucuya gel bak. Yerel sunucuda oyna.
Bu maç geliriz kanka.
Donuyor diyorum, anlamıyor musun çocuk sen? Sende olan bana oluyor şu an.
Bu biraz ısınma gibi bir şey oldu şu an.
Bak amına koyayım.
Ağla, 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 ağla.
Gel şu yerel sunucuya.
Kardeşim bu maç bitecek amına koyayım. Bir anasını sikeyim yendik.
Bitti bitti.
Hii.
Gel.
<laughs> Ağla orospu çocuğu.
Yerel sunucuya gel hadi.
Gel ananı sikerim seni, gel.
Gel Allah için bak, yerel sunucuda oynayalım. Orada bekle. Bak aim redline falan vardır orada zaten.